Yeni bir videoma hoş geldiniz. Şu anki çekimleri sonradan yapıyorum. Arkadaşlar, hafıza kartım kırıldı. Bu videodaki gelecek görüntüler, hani o videonun başı, sonu o hafıza kartımdaydı. Ortasındaki çekimleri de şöyle yapmıştım, telefonumla yapmıştım. İlkay'la gittiğimizi, Action şeyimi, Action'de çekimlerimi telefonumla yapmıştım. Ama baştan evde veya sonradan evde Action'dan aldıklarımı gösterdiğim tüm görüntüler hafıza kartım kırılınca kayboldu. Allah'ım ya Rabbim ya, nasıl kırdım ben o kartı? Şeyden çıkartırken, kameranın içinden böyle çekerken çıt yaptı, çıt yaptı. Kenarında böyle küçücük bir yeri kırıldı. Gitti, görüntüler gitti arkadaşlar. Ya işte böyle. Bu videoyu böyle başlayayım dedim. Hiç yoktan size anlatayım. Sonra diyeceksiniz ki Allah Allah, bu video bu nerede başladı? Bu video nasıl bitiyor böyle? Nasıl bir şey falan diye. Ama böyle hatalar veya böyle küçük kazalar da olabiliyor. Böyle şey olduğu zaman o kadar moralim bozuluyor ki diyorum ki ben ne güzel çekimler yapmıştım, ne güzel şeyler göstermiştim. Neyse, sağlık olsun. Çaresi yok. Bu videonun sonu artık sonu olmadan böyle bitecek, gidecek. Umarım arkadaşlar yine de beğenirsiniz. Çünkü Action'de gezerken şey yapmıştım, güzel çekimler yapmıştım. Onun için bu videoyu yayınlamak istiyorum. Aslında yayınlamayabilirdim de, hani başı yok sonu yok, ne yapacağım bu videoyu diye. Babamı yani aldım daha doğrusu. <laughs> İlkaylara götürdüm. Onların bahçesi çok güzel ya, orada dedim biraz keyif yapsın. Merdivenden böyle yavaş yavaş indirmeye çalıştım. Hani dedim onun da bir güzel günü olsun, hava güzel, hep evde oturmasın, başka yere çıkamıyor. Hani dışarılarda öyle. Orada şezlongda onların böyle şeyinde, pavilyonda hani biraz zaman geçirsin diye. İşte olacak ya, olacak. Hep böyle zamanlarda bir şey olacak. Olsun, hayırlısı olsun diyorum. Neyse, ben sizi videomla <laughs> baş başa bırakayım. Annemleri aldım. İlkay'ların oraya geldik, bahçeye.
Burada kaya yapalım.
Okulda da taylen yapıyorsun sen. Aferin kuzuma. Benim kuzum okulda da böyle böyle bölüşüyormuş herkesten yemeğini, değil mi kuzum? Burada da babaannesinden, değil mi kuzum? Aferin benim kuzuma. Bugün dışarıda yemek. Babam orada uzanıyor. Babama iyi geldi burası. Evde yatmaktansa, değil mi baba? Babam gözleriyle işaret ediyor. Evet diyor. <laughs> Değneği de elinde. Hadi bu da senin çatalın. Heh, aldın mı? Tamam. Ne yiyoruz bugün? Patates, pilav, tavuk yiyoruz değil mi kuzum? Evet. Eve Çıktık yola. Annemleri tam bırakacağım. Ne aklıma geldi? Aa, ben İlkay'ın yengesine mantı sipariş vermiştim. Onun annesinin bir tanıdığı varmış. Mantı yapıyormuş. Ev yapımı mantı. Onu sipariş vermiştim. İlkay'ın annesi de bana İlkay'lara getirdi mantıyı ve buzdolabına koydu. Hatta bir de gittikten sonra bizden önce gitti, dedi ki bak mantıyı unutma diye beni aramış. Tamam unutmam dedim, sen mantıyı unut. Şimdi bütün yorul tekrar geri <laughs> gidiyorum arkadaşlar. Ay mantım derin dondurucusunda yer yokmuş. Benim mantım 2 kilo mantı mahvolur. Dedim en iyisi geri dön al mantını. Şimdi geri geldim, mantımı alacağım. Ay beynim bu kadar çalışıyor ya arkadaşlar ya. Neyse ama ev yapımı mantısıymış. Kadın arkadaşıymış. İlk işte öbür dünürlerin. Onun için dedim taze taze ev yapımı ben de sipariş vereyim dedim ama beyin bu kadar çalışıyor artık, unutuyoruz her şeyi. Ben bunu şimdi direkt kelerde derin dondurucuya atacağım ya. Onun için size şurada bir göstereyim böyle buradan. Allah güzel, ne güzel de böyle paketlemişler. Bunu hemen derin dondurucuya. Yeni bir günden günaydınlar arkadaşlar. Ben bu vlogda ipin ucunu kaybettim. Nerede başladım, nerede bitirdim, neyi çektim. <laughs> Allah'ım ya. Hazırlandım. Kan aldırmaya gidiyorum. Kan aldıracağım. <laughs> Rutin kontrolüm bugün. Ciğerlerim, şunlar bunlar, EKG hepsi bir arada. Şimdi çıkıyorum. Uyanamadım ama daha, farkında mısınız? <laughs> Böyle kalkalı 1,5 saat oldu. Ama şeyim böyle kahve içemedim ya. Kahve içemedim. Kendime gelemedim bir türlü. Ramazan'da ne yapıyorduk? Bakın şu Ramazan'ın sabrı diyorum bir acayip bir farklı arkadaşlar ya. Bugün içemedim böyle uyanamadım ama Ramazan'da mesela içmiyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Kanımı aldırdım. Kanımı verdim. Kanımı aldım. Kanımı verdim. Hemen şurada yakında kahvemi aldım. Şimdi onların öbür muayenehanelerine gidiyorum. EKG yapmak için falan. Şey orada yapılıyormuş ama bunu önce içmem lazım. Bir ayılmam lazım. Action yolumun üzerindeydi. Hemen bir Action'e uğrayacağım. Bir bakacağım neler varmış neler yokmuş. Haftada bir kere Action. <laughs> Hiç yoktan bir çöp poşeti alır çıkarım. Alar çıkarım arkadaşlar. Alır çıkarım. Bir girelim bakalım neler varmış. 7.95. Bakın bunlar da şey yatak örtüsü 2.40'a 2.20. Aslında Miley'ime lazım böyle de 2.40. 2.40 bayağı uzun ya. Miley'in yatağı şey 1.40 aşağıya doğru şey yapar, uzanır. Şu mumlar 3,99 yine. Bunlar 5,99 oluyor bazen zannedersem. Bunlar da güzel. Böyle ve plat setler masa için bakın. Güzel değil mi? Delikli böyle dışarı masası için, teras için falan güzel. Wandregal, duvar regalleri bunlar var. Bu toz böyle çöp için, mesela dışarıdaki büyük çöpler için, içerideki büyük çöpler için toz olarak. 5 euro. Bunların fiyatı da güzelmiş. Bakın 1,99. Siyah ama ben hep gri benim dolabımda. Ama 10 tanesi 2 euroya bence fiyatı güzel. Burada bir değişiklik yok. Geçen geldiğimde de böyleydi. Sadece şunlar var. Bunlar da vardı. Koku. Böyle bu saatler de vardı. Bir şöyle dönelim. Uy, rengarenk olmuş burası. Tabakların güzelliğine bak. Güzel. Şunlar, bunlar da şey dekorasyon zannedersem. Ne kadar tatlı. Bunlar şey box işte, Vorratsdose bu. Böyle üstü kapalı peynir için falan. Ne demiştim? Hiç yoktan Türk poşet alırım. Şu herhalde. 20-25 litre. Bu ne kadarmış? Bu da büyükler içinmiş. Bir tane bundan alalım. Bunu açmışlar bakın böyle bardak. İki tanesi 2,49 Kunststoff. Yani Kunststoff plastik. Böyle dışarıda teras için, piknik için falan. Bence deseni ne kadar güzel. Böyle ve burada da böyle sürahisi var. 2,99 ama sürahisinin kapağı yok. Bruchsicher, evet tabii ki kırılmaz. Bakın bu çeşit bardakları da var. Şunlar kare olanlar. Bakın bunu açmışlar yine. Yani ben açmadım arkadaşlar. <laughs> Açıktı. Şöyle. Bakın. Bence güzel. Ve burada da bu şeyleri melamin böyle. Melamin. Çok güzel. Şunlar. Aslında benim eve lazım bunlar. Evin içine lazım. Çocuklar kırmaması için. Böyle tablet. Bunlar yani şey tepsi gibi. 30 santim.
Bunlar da tabaklar. Cidden yani çok güzel. Deseni de çok güzel. Bahçe için, yemek yemek için icabında. Mesela pikniğe götürmek için, kırılmaması için. İki tanesi 3 euro. Bunlar 3 euro. Bunlar da 2,49 iki tanesi. Hoşuma gitti. İki tarafı da kullanılabilir bunun. Siyahı da kahverengisi de, hem bunu silmesi de kolay olur. 1,29. Fiyatı da iyiymiş. Ağzı kapaklı sürahi. Burada oluyor hep, bakın. Her geldiğimde bu bitiyor. Trend class yazıyor bir de, neyse. Şunlar küçük. Bir sürahim yok benim evde, biliyor musunuz? Onun için bana sürahi lazım. <gasps> Sürahiye bakıyorum. Yok. Şu vazo da güzelmiş. Gözüme çarptı. Beyazı da güzel mesela, bakın. 4,89. Ama bunların hani böyle normal çiçek koymak için istiyorum da hani böyle çiçek hediye geldiği zaman veya aldığım zaman sanki böyle büyük çiçekler fazla bunun içine sığmayacakmış gibi geliyor. Ağzı küçük. Şöyle lazım bana bak. Allah kırmadan. Böyle ağzı büyük olması lazım. Terasım için. Bunlardan. İki tanecik var. İnanmıyorum. Aslında güzel olmaz mı? Hı, bilemedim. Bu halılardan gelmiş gene Action'a. Deseni birazcık değişik. Benim evde vardı ya. Çok güzel arkadaşlar. 40 euroya, fiyatı da çok uygun bence. Yani bu desen de biraz farklı. Yani iki çeşit desenli gelmiş. Vallahi diyorum ki evime alıp bir tane bundan şey yapacaksın. Stok yapacaksın. Cidden yani böyle beyaz çabuk kirleniyor zaten. Bunlardan alacağım. Üzerine böyle koku damlatıp mesela çöpün oraya koku gereken yerlere bundan yapacağım. Instagram'da gördüm. Duvar için arkadaşlar bakın. Hani ben böyle tahta diyordum ya, girişi değiştirmek istiyorum arkasını tahta diye. Bu tapeti. Yani tapet işte. Kağıt, duvar kağıdı. Acaba diyorum bundan mı yapsam? Ama bu duvar kağıdındaki problemler ne biliyor musunuz? Bunları sökerken duvar mahvoluyor. Onun için Hakan'a söylemeye korkuyorum. Oğlum yapar mısın diye. Anne 2 gün sonra taşınınca bunları nasıl sökeceğiz? Arkası yapışkan kalıyor, bir şey oluyor badana yaparken. Böyle bir şey yani. Burada bir arkadaşı gördüm. Benim beynime girdi. Benim beynime.
Bakın şu. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Mesela benim yatağımın önüne koymaya. Ne bileyim girişe koymaya. Ne yapayım? Alacağım. Vallahi alacağım. Ayak ucuma mesela. Benim yatağımın ayak ucuna koymaya. Girişe de güzel olur. Hop alıyorum.